Kış ayları boyunca rehberde gastronomiye ağırlık vereceğimizi daha önce söylemiştik. Yıllarca geldim, tatlarını çektim. Yine fırsat buldukça çekeceğim ama yeni mekanlarında Adana'da İzzet Begoviç Caddesi'nde öyle bir kahvaltıyla iddialı geldiler ki daha önce hayırlı olsuna geldiğimde bir kahvaltıyı böyle göstermiştim. Ama bu sefer detaylarıyla bahsetmek istiyorum. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim.
Sizler de hoş geldiniz.
Ergün Usta, bir kahvaltıya elin değmemişti, ona da değdi mi?
Merhaba, hoş geldiniz. Aynen. <laughs> Şefim sayesinde bu eserin sahibi şefimdir.
Sen ağırlıklı tatlı.
Tabii tatlı benimki.
Kahvaltı şefimin mi?
Evet.
Ama Ergün Usta'nın fikirlerini alıyoruz. Biz herkesin fikrini almak zorundayız.
Şimdi Adana'da benim gerçekten çok gittiğim, kahvaltısını beğendiğim dostlarım zaten var. Daha önceki programlarda da belirtmiştim ama hafızam beni yanıltmıyorsa siz konsept olarak şunu düşünmüştünüz. Hatay, Antep ve Adana karışımı.
Adana, evet. Biraz yöresele ağırlık verelim dedik. Yani amaç burada bir şeyi sunarken ürünlerinin tamamen doğal olması ve yenmesi çok önemli. Çok çeşit değil, çok lezzet olması daha önemli diye düşündük.
Ama çeşit de çok.
Doyuramadığımız gözün karnını doyurmak biraz zor derler. Bize ilk mutfağa girdiğimizde bunu öğrettiler.
Peki neler var? Şöyle bir hızlıca sayar mısınız rica etsem? Ben gözlükleri takmadım.
Şimdi burada estağfurullah şöyle yardımcı olayım.
Ben tutarım mikrofonu.
Burada görmüş olduğunuz gibi yöresel yine Antep peynirimiz var. Ondan sonra Trakya peynirlerimiz var burada. Çeçil peynirinden tulum peynirine kadar. Ondan sonra melemeni, bu bölgede en çok tartışmaya konu olan bir konu aslında melemen. Bu yöre ve doğuya kadar bizler soğanlı, Trakya Marmara bölgesi bunları soğansız yapar. Bizim Adana bölgesi bunu soğanlı seviyor. O yüzden bunu soğanlı yaptık. Yine Antep ve Hatay'dan gelen zeytin ve zeytinyağından oluşan güzel zeytin salatamız var. Kendi yaptığımız yine Hatay ve Adana karışımı bir çok güzel salata üstü. Bunu sunumunu bu şekil Hatay'da yaparlar. Humusumuz var kendi yaptığımız. Ondan sonra buyurun.
Humusu yaparken şefim, nohutların kabuğunu soyuyor musun, soymuyor musun?
Tabii ki soymak daha doğru ama içinin özelliğini, tahinini, ondan sonra sarımsak ve ekşisini düzgün verdikten sonra sıkıntı yok diye düşünüyorum.
O sadece soymak bir şey değil mi? Böyle bir görsellik, daha pürüzsüz, daha akışkan sağlıyor.
Daha rahat, hani macun gibi dediğimiz tabii.
Yoksa lezzet dediğin gibi, yani lezzet dediğin gibi zeytin, aslında iş zeytinyağında ve biraz da tahinin lezzetinde bitiyor.
Tahin. Evet, evet efendim.
Şimdi siz aslında burası katmeriyle ünlü oldu. Ünü artık Türkiye'yi aştı ama Gaziantep'te benim bildiğim Adana'da bu racon tersine döndü. Katmer sabahları kahvaltıda yenen bir tatlı.
Bunu da bu yüzden işletmemiz katmeri ikram olarak her kahvaltıda vermemizi istiyor. Ve insanlar katmerci dayı, yani buranın katmerci olduğundan dolayı ben her gelen misafirime masaya katmer benim ikramım diye başladık. Ben hatta
Ve yine olmazsa olmaz çocukken de Adana'da benim bütün arkadaşlarım bilir. Yani evde ekmek olmazdı, pankek olurdu.
<laughs> bu güzeldi.
Tabii.
<laughs> Ya şimdi artık
Kesinlikle yani. Teksas'ın Amerika'ya, Adana'ya bağlı olduğu yıllarda özellikle çikolatayla pankek, yani Adana, hatta Amerikalılar Adana'dan aldılar pankeki.
<laughs> o da güzeldi ama bu bölgenin bazlama ekmeğini de atmamak lazım. Yani Çukurova'da meşhurdur. Tamam, şu an günümüzde krep, katmer bunlar arttı.
Pankek, krep,
Çocukların kremle yediğini ama biz fıstık kremasıyla sunuyoruz bakın. Yani tabii ben daha şu an bir değil, çikolata ezmemiz burada.
çikolata ezmesi dersek sevinirim.
Direkt fıstık ezmesi.
Ha, fıstık ezmesi, tamam.
Tabii efendim, fıstık ezmesi var. Yine sucuk Adana'ya az ilişkin dediğimiz yörenin sucuğu ve ekmekleri de kendi fırınımızdan çıkıyor.
Bu arada Adana'nın böreği de meşhurdu. Bu Adana böreği mi, su böreği mi?
Bunu hayır. Bunu Antep usulü Ergün ustamız yapıyor.
Heh.
Tabii.
Ya sen, ben de diyorum ki nerede ne gireceksin işin içine, yine buldum diye.
Hayır hayır.
Son noktayı koyduk abi burada. <laughs> Su böreğimizi getirdik.
Yalnız burası Emrah'a yaramış. Tatlıdan sonra kahvaltı göbeği de başlamış Emrah'ta.
Saçları da gürleşti abi bu arada. Saçları da gürleşti.
Saç ektirdi değil mi Emrah?
Yok, o gürleşmiş hale ektirmedi, doğal.
Ya bir de evlenirse, bir de evlendirirsek Emrah'ı zaten hiçbir sıkıntımız kalmayacak.
Kendiliğinden çıktı.
Kulakları çınlasın. Geliyor mu buraya arada?
Burada beyefendi.
Hadi canım ya, hadi canım.
<laughs> Şimdi su böreğini gerçekten daha önce de var. Burada rehası yüksek olan nedir? Antep peyniriyle yapılıyor. Ergün ustam anlatsın ama yağ oranı, ağza aldığınızda çıtırlı ve lezzeti çok önemlidir.
Tereyağlı Antep peynirli. Antep'e özel bir su böreğidir o. Hem lezzetlidir.
Ya yeter ki hamur olsun sana ya. Hamuru açma olsun ya sana.
Yok öyle değil. Aslında o doğru orantıda malzemeleri birleştirmek diyelim yani.
Ya bu arada şimdi bu adam bizim çekimlerde falan çok sevimli ya. Ya diyorlar ki sen bunu diyorlar bir tezgahın oraya geçtiği zaman çalışma arkadaşlarıyla en ufak bir aksilikte gör.
Yok yok yok.
Acayip lanetmişsin bak, ben sana söyleyeyim.
Yok yok abi.
Senin sinirinden var ya senin sinirin var ya bak çok betermiş bak, ben sana söyleyeyim, illallah dedirtiyormuşsun.
Yok, kıskançlıktan öyle söylüyorlar abi. Çok kıskanıyorlar. Kıskanan çok abi, böyle bildiğin gibi değil.
Ben de inanmadım biliyor musun? Şu masum sıfatı bildiğim için Erol Taş'a döneceğine inanmıyorum yani.
Yani yok abi, yok, olur mu? Yok, imkanı yok abi.
Bu arada pişi var. Portakal suyu isteğe göredir büyük ihtimalle.
Tabii efendim, tabii ki.
Ekmekler kendi ekmekleriniz ve kahvaltı keyfi hafta sonları devam etsin 5'e kadar herhalde.
Saat hafta içi 3-4 aralığı, hafta sonu 4-5'e kadar devam ediyoruz. Çünkü insanlar hafta sonu yorgunluğunu atlatıp uykusunu aldıktan sonra geldikleri için biraz daha esnek davranıyoruz.
Sizin en büyük özelliğiniz tatlıdan sonra çay, kahvenin Sınırsız sürekli, hatta artık böyle yeter. Burundan gözden çıktığını gelene kadar veriyordunuz.
Katmerci dayı açılana kadar çaylarımız ikram efendim. Açıldığından bu yana kahvaltıda da olduğu gibi artı katmer hariç diğer ürünlerin hepsi sınırsız. Tekrar isteyebilirsiniz doymadığınız zaman herhangi bir üründen devamı doyana kadar geliyor.
Şimdi biz bu programı yılın son günü çektik. 31 Aralık 2024. Yaklaşık 2 hafta sonra da yayına vereceğiz. Fiyat değişir mi?
Yani günümüz şartlarından enflasyona göre değişir. Enflasyonda bir şey olmadıktan sonra bizde fiyat değişmez.
2-3 haftada ben şöyle söyleyeyim o zaman. Şu anda bir kişi ya da iki kişilik soralım. 2 kişilik kahvaltı kaç lira?
425 kişi başı, 850 iki kişi.
Şuradakilerin hepsi dahil mi buna?
Bunlar dahil. Şu an görmüş olduğunuz kahvaltı 4 kişilik.
Ya bak buna sucuğu, menemeni, sosisi, osu, fıstığı, her şeyi dahil mi?
Tabii. Tabii ki. Her şey dahil, artı takviye de isteyebiliyorsunuz. Doymadığınız zaman devamını isteyebiliyorsunuz.
Güzel, zengin ve doyurucu ve bol çeşitli. Ve elbette zaten işin içinde Ergün Ustam varsa, Kasım varsa mutlaka ben en iyi malzemeden ve lezzetten de taviz verilmeyeceğini yıllardır bilen bir dostlarıyım. Hayırlı uğurlu olsun, tekrar çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ergün Ustam hayırlı olsun.
Sağ olun baş tacı.
Bir dahaki haftalarda da senle şey yapalım. Baklava başladı.
Baklava yapalım.
Baklavadan verelim. Bu arada bütün buranın diğer şubenin de iç dizaynını yapan Ali Bey de sağ olsun yakında herhalde sana rakip olup bir mutfağa girip tatlı yapmaya, yorum yapmaya da başlar.
Evet. Evet, öyle bir niyeti var galiba.
Çünkü ne zaman gelsem burada yani ya çok iyi para alıyor ya gerçekten sizi çok seviyor ama benim tahminim yakında bak Katmerci Ali Usta diye yer görürsem de şaşırmam yani.
Bizi çok seviyor. İkincisi. Yok, bizi çok seviyor, ondan geliyor abi.
İyi adam ama.
İyi adam abi, iyi adam.
İyi adam, iyi adam. Teşekkür ediyoruz Rap.
Ali abi iyi adamdır abi.
İyi, iyidir, iyidir. Allah muhabbetinizi artırsın. Rehber devam ediyor.